Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde yakın gelecek zaman konusunu ele alacağız. Yani muzarinin başına sin harfinin gelmesiyle elde edilen gelecek zaman kavramını. Arapçada yakın gelecek zaman anlamı vermek üzere muzari fiilin başına bir fethalı sin harfi ki S şeklinde okunur arkadaşlar. Bu S harfini getiriyoruz. Muzari fiilin başına getirilen bu S harfimiz muzari fiile ecek, acak yani gelecek zaman anlamı katacaktır. Bununla birlikte bu S harfinin yani başına muzari fiilin başına getirdiğimiz bu S harfinin şekli olarak fiili muzarinin yapısında herhangi bir değişikliğe yol açmadığını da vurgulayalım. Birkaç örnekle başlayalım arkadaşlar. İlk örneğimiz se'enamu ba'de sa'atin gibi bir cümlede ba'de sa'atin bir saat sonra se'enamu uyuyacağım denilmiş. Buradaki S harfi ecek acak anlamını katan harfimiz. Seta'udul maşiyetu mesaen ilel hazireti gibi bir cümlede seta'udu dönecek, yine ecek acaklı bir anlam veriyoruz. Ade ya'udu, seta'udu el maşiyetu. El maşiyetu sürü demek. Mesaen akşam vaktinde dönecek sürü. İlel hazira. El hazira ağıl anlamına gelebildiği gibi ayrıca çiftlik anlamında da kullanılan bir sözcük. Üçüncü örneğimiz seyeşrabul maridu. Seyeşrabu bu sin harfinden ötürü yine içecek. El maridu hasta içecek. Eddevâe mef'ul öğemiz ilacı içecek. Ne zaman? Ba'det taami yemekten sonra. Yine yakın bir gelecek zamandan söz ediyoruz. Yemekten sonra hasta ilacı içecek. Dördüncü bir örnek seyedhebu tullabu. Öğrenciler gidecek. Yine ecek acak anlamı S'den kaynaklanıyor. İlel mektebeti ba'de kalil. Az sonra, biraz sonra kütüphaneye öğrenciler gidecek denilmiş oluyor. Ve her bir cümlenin başındaki bu S harflerinden ötürü arkadaşlar gelecek zaman anlamı yakın zamanda belirtilmiş, ifade edilmiş oluyor. İrapsal duruma da şöyle bir göz atalım. Örnek cümlemiz seyendemul mucrimu min zunubihi. Seyendemul mucrimu, seyendem, nedime yendemu, nadim olmak, pişman olmak diye bildiğimiz fiilimiz. Seyendem sin harfi yakın bir gelecekte pişman olunacağını anlatıyor. Seyendemul mucrimu faille birlikte çevirirsek suçlu ya da günahkar, seyendemu pişman olacaktır, nadim olacaktır. Min zunubihi günahlarından, işlediği günahlardan.
Fark ettiysek yine sin harfinin başa gelen bu ecek acak manası veren ön ekimizin diyelim, fiilin yapısına, mesela sonuna, i'rab anlamında herhangi bir etkisi söz konusu değil. Onu cezim veya fethalı şekle çevirmiyor. Yakın geleceği ifade eden sin harfinin şekli olarak fiil sonlarında, yani muzari sonunda herhangi bir değişikliğe yol açmadığını göstermek üzere bu tabloyu da inceleyebilirsiniz. Burada yektubu fiilinin, ki muzari fiil bu, başına sin harfi getirmek suretiyle bütün sigalarda, bütün hanelerde görüyorsunuz arkadaşlar. S ile başlatmışız. Gelecek anlamı manası katılmış. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir nokta bu sin harflerinin sonda herhangi bir değişikliğe yol açmamış olması. Bakın seyektubani, seyektubune aynı şekilde bitiyor. Setektubu, setektubani, seyektubune bildiğimiz şekliyle muzari'yi çekiyoruz. Başa getirdiğimiz bu S harflerinin fiilin yapısında, sonunda, fiil muzari'nin sonunda herhangi bir değişikliğe yol açmadığını fark ediyoruz. Hemen hızlıca örneklerimize geçelim. Seesma'u kelame ummi. Annemin sözünü dinleyeceğim. Bu cümlede sin harfimiz, S harfimiz, daha doğrusu fethalı olarak okumamız lazım. S harfimiz ecek, acak manası katıyor fiili muzarimize. Seesma'u kelame ummi. Annemin sözünü dinleyeceğim. Setebde'ul mesrahiyyetu ba'de nisfi sa'atin. Ba'de nisfi sa'a, bakın yakın bir gelecek olduğunu bildiriyor. Yarım saat sonra tiyatro setebde başlayacak. S olmasaydı tebde'u başlıyor diye burayı çevirebilirdik. Seyemurune bil ma'ruf. Emara bi emretmek, iyiliği emredecekler. Seyemurun. Bu bakın çoğul, gaib, cemi, eril bir siga muzaride başına S getirmişiz. Seyemurune bil ma'ruf. Sete'amelu ammeti fil masna. Halam fil masnai fabrikada sete'amelu pek yakında çalışacak. Bu manayı veren S harfimiz. Seyetlul imamu suretel bakarati. İmam Bakara suresini okuyacak. Fiilimiz seyetlu, okuyacak. S harfi burada yakın gelecek ifade ediyor. El imamu failimiz, imam okuyacak neyi? Suretel Bakarati mef'ulümüz de burası. Bakara suresini okuyacak. Burada önemli olan S harfinin bir ecek acak anlamı katıyor olması muzari fiile. Sıradaki örnek seyekulu şuhudu el hakikate. Eş-şuhud tanıklar demek. El hakikate tanıklar gerçeği seyekulu söyleyecek, söyleyecek. S harfi yine gelecek zaman anlamı katıyor cümleye.
Bir sonraki cümlede seyemut, ölecek. Kim ölecek? El efarikatu minel cu'i. Açlıktan Afrikalılar. El efarikatu burada fail öğemiz. Onu bir belirtelim. İfrikiyyun Afrikalı ama efarikatun veya da harfi tarifli el efarikatu dediğimizde bunun anlamı Afrikalılar. Bu bir çoğul kalıbı. Hanabiletun ya da karasinetun, başka bazı kelimelerde de bu kalıbı görebiliriz. Burada önemli olan bizim için seyemutu dediğimizde yakın bir gelecekte, çok değil çok yakın bir gelecekte Afrikalıların açlıktan ölecek olduğunu bildirmesi. Allah muhafaza tabii ki hiç yani istenecek bir durum değil. Seneskunu fi beytin fâhirin. Seneskun oturacağız ya da ikamet edeceğiz. S pek yakında anlamı yine katıyor. Fi beytin fâhirin. Fâhir burada sıfat. Fi beytin bir evde ama nasıl bir evde? Lüks, konforlu bir evde diye de çevireceğim bu cümleyi. Setezidu ravatibul muvazzafin. El muvazzafin memurlar, ravatibul muvazzafin memurların maaşları. Ne oluyormuş bakalım. Setezid. Şu S olmasaydı tezidu artıyor diye çevirirdim. Ama setezidu deyince bu sefer artacak diye çevirimi yapacağım. Sıradaki cümlede ba'del ameli işten sonra seemurru ala. Merra fiili ala ile kullanılabilir, bi ile kullanılabilir. Seemurru ala valideti. Anama uğrayacağım, anneme uğrayacağım demişiz. Burada gelecek zaman anlamı ifade eden harfimiz, daha doğrusu ön ekimiz S harfi. Nahnu senedfa'ul hisabe min nefakatina. Yine fiil muzarinin başında bir S görüyoruz. Nahnu biz, senedfa'u ödeme yapacağız ya da ödeyeceğiz. Bakın burada yansıtmışız anlamı. Neyi? El hisabe, hesabı ödeyeceğiz. Min nefakatina. Bu bir tabir, bir klişe, bir kalıp ifade arkadaşlar. Min nefakatihi ev ya da min nefakati ceybihi, cebinden ödemek anlamında kullandığımız bir tabir. Burada da hesabı cebimizden ödeyeceğiz denilmiş. S harfi gelecek zaman anlamı katan önekimiz. Setakiful hafiletu fi cemi'il mevakifi. Setakif duracak. Vakafe yakifu durdu duruyor. Takifu müennes bir fail var belli ki. El hafiletu o müennes failimiz bizim. Nerede? Fi cemi'il mevakifi. Durakların tümünde otobüs duracak denilmiş. S de yakın geleceği ifade eden önekimiz. Hum yazlimunel ebriya. Onlar müpteda ile girilmiş. Haber bir fiil cümlesi şeklinde geliyor. Görüyoruz. Nasıl bir cümle? Seyazlimun. Muzari bir fiilin başına S harfi getirilmiş. Onu fark ediyorum. Seyazlimunel ebriya. Masumlara zulmedecekler. Onlar masumlara zulmedecekler.
Ba'de zilzel, deprem sonrasında ya da depremden sonra seyaişani yaşayacaklar, fil kariye köyde yaşayacaklar ya da köyde ikamet edecekler. Ba'de zilzel depremden sonra olduğunu bildiriyor ama S harfi de bize depremden ne kadar bir süre sonra köyde yaşayacaklarını anlatıyor. Seyaişen zımnen üstü kapalı olarak çok yakında artık köyde yaşayacaklar demiş oluyoruz. Seyebde'ul muslimune savme ba'de şehrin. Bir ay sonra seyebde başlayacak. Kimler? El muslimun, Müslümanlar başlayacak. Es-savme oruca, oruç tutmaya başlayacak. Burada fiilimiz yebde'u, bede'e yebde'u başladı, başlıyor. Ama S harfi ona bir ecek acak anlamı katan harfimiz. Seyebde'u dolayısıyla yakın zamanda, ki bu yakın zamanı anlıyoruz ki bade şehrin bir ay sonra Müslümanlar oruç tutmaya başlayacaklar şeklinde de çevireceğiz. Hunne seyebhasne, onlar behase an ile aramak, araştırmak demek. Arayacaklar an beytin, bir ev arayacaklar, munasibin, uygun bir ev arayacaklar. Yebhasne deseydi arıyorlar ve şimdiki zaman anlamı vermiş olurduk ama s'yi eklediğimiz zaman bu muzarinin başına seyebhasne arayacaklar. Yakın bir zamanda münasip bir ev arayacaklar diye de çevireceğim cümleyi. Sıradaki cümle seahfazu, ezberleyeceğim. Surateyni, iki sure ezberleyeceğim. Mef'ul olduğu için y nunlu getirdik. Dikkat edelim. Neyi ezberleyeceğiz? Nereden daha doğrusu bu iki sureyi ezberleyeceğiz? Tabii ki minel Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'den iki sureyi ezberleyeceğim. Çok uzatmayacağım, pek yakında ezberleyeceğim anlamında bu S harfinin yakın gelecek manası verdiğini de tekrar söyleyelim. Gelelim alıştırmalara. Ne yapmamız isteniyor bakalım. Muzari fiillerin başına sin harfi getirmek suretiyle cümlelerin anlamını yakın gelecek zamana çevirin denilmiş. Bir bakalım. Çok basit bir alıştırma, kolay bir alıştırma arkadaşlar. Yapmamız gereken buraya bir sin harfi koymak ve burayla bağlarsak da seahrucu çıkacağım, minel beyti evden çıkacağım, mubekkiran gaden yarın erkenden evden çıkacağım demiş oluruz. Sıradaki cümle aslında şöyle, bakın S harfsiz öncelikle bir anlam verelim. Nebka fil kariyeti şehrayn. Köyde 2 ay kalıyoruz. Çok genel bir ifade, kalıyoruz, kalırız. Ama buraya bir S koyarsak, senebka dersek bu sefer yakın bir gelecekte köyde 2 ay kalacağımızı ifade etmiş oluruz. Senebka fil kariye şehrayn. Sıradaki cümlede yine yedrusunel lugatel arabiyyete, Arapçayı yedrusun öğreniyorlar, tahsil ediyorlar. Ama buraya bir S getirirsem seyedrusun öğrenecekler ya da tahsil edecekler, görecekler manasını vermiş olurum.
Seyahmilu tilfaze ila gurfetil culus dediğimde, yani bu başa bir S eklediğimde cümlenin anlamı televizyonu oturma odasına taşıyacak. Fiilimiz var. Failimiz huve şahsı, et tilfaze mef'ulümüz, car mecrur da şurada ila gurfetil culus oturma odasına taşıyacak. Sıradaki cümlede önce bir okuyalım yine. Ya'melul muslimun fiilimiz, failimiz. Müslümanlar çalışır. Neye? Ala tahkikin nasri. Zaferi sağlamaya, gerçekleştirmeye çalışır. Ama burada yakın bir gelecek. Bakın gerçekleştirmeye çalışacak denilmiş. Buna göre bir anlam verelim. İnşallah da öyle olur. Yakın bir gelecekte bir zafer nasip olur. Seyamelu. Müslümanlar yakın bir gelecekte muzafferiyeti ya da zaferi hasıl edecekler, sağlayacaklar, gerçekleştirecekler demiş oluruz. Ki burada yakın gelecek anlamını veren harfimiz, edatımız her neyse S harfi. Et-talibu müptedamız, haberimiz yine sinli bir, bakıyorum muzari fiil. Öğrenci seyemle'u dolduracak. Neyi neyle? El mektebete kütüphaneyi bil kutubi kitaplarla. O zaman öğrenci kütüphaneyi kitaplarla dolduracak. Yakın bir gelecekte olacak bir işten bahsediyoruz. Nereden anlıyoruz? S harfinden. El evladu seyenamun. Seyenamun uyuyacaklar. Fil gurfeti odada ama hangi sıfatına bakalım. El mucavirati. El mucavira bitişik odada uyuyacaklar. Yakın bir gelecekte çok uzatmayacaklar. Fazla uyanık kalmayacaklar. Kısa bir süre sonra uyuyacaklar anlamını vermiş oluyoruz. Diğer alıştırmamızda gelecek zaman anlamlı aşağıdaki cümleleri şimdiki veya geniş zamana çevirin denilmiş. Demek ki bize verilen cümleler, bakıyorum gelecek zaman anlam ifade eden cümleler hem de yakın gelecek. Başlarında S olması onun zaten tipik alameti. Yapılması gereken şey çok basit. Bu sin harflerini kaldırdığımızda zaten geniş zaman ya da şimdiki zaman anlamını vermiş oluyoruz. Cümle ne diyor? Önce bakalım. Seyasılu süyyahu. Turistler varacak, ulaşacak ilel matar, havalimanına mubekkiran, erken saatte havalimanına, havaalanına varacaklar. S'yi attığımız zaman yasılı varıyor ya da varır gibi geniş zaman ya da şimdiki zaman anlamında cümleyi tekrardan oluşturmuş oluruz. Diğer örneğimiz el huccac, hacılar seyerci'un, dönecekler. Ben bunu geniş, yani gelecek zamandan, yakın gelecek zamandan geniş veya şimdiki zamana aktarmak istersem s'yi silerim. Yerci'une minel medineti bit taira, Medine'den uçakla dönüyorlar demiş olurum. Buradaki ecek acak anlamını veren s'yi kaldırmak suretiyle zamanı bir başka forma taşımış olurum.
Sena'riful hakikate inşaallah. İnşallah el hakikate gerçeği sena'rifu öğreneceğiz, bileceğiz. Sena'rifu şu sin harfinden dolayı çok yakın zamanda gerçeği öğreneceğimizi ifade etmiş oluyoruz. Onu kaldırırsak gerçeği inşallah öğreniriz gibi bir anlama kavuşuyor. Yeni şekliyle, yani sin harfini sildiğimizde bu cümlemiz. Bir sonraki cümle entunne sizler bayanlar olarak tabii ki setektubne yazacaksınız vacibatikunne ödevlerinizi el yevme bugün yazacaksınız ya da yapacaksınız. Yazmak yerine yapmak daha doğru ödevle ilgili olarak. Bu s'yi kaldırdığımızda geniş zaman ya da şimdiki zaman anlamı olur. Sizler bugün ödevlerinizi yapıyorsunuz kızlar gibi bir anlama gelir. Şimdiki zaman anlamı burada uygun gidiyor açıkçası. Bir sonraki cümlemiz setahkum karar verecek ya da hakeme yahkumu karar vermek, hüküm vermek demek. Setahkumul lejnetu komisyon karar verecek. Bil adli adaletli bir şekilde ya da adaletle karar verecek. Burada yakın gelecek zamanda bir karar vermeden bahsedildiğini anlıyoruz. Bunu sildiğimizde komisyon adaletle hükmeder gibi daha genel geçer bir bilgi vermiş oluyoruz. Tahkumu fiili burada bu sefer geniş zaman ya da şimdiki zaman anlamı da olabilir. Hüküm veriyor, adaletle hükmediyor gibi bir anlamda veriyor olabilir. Bunu da sağlayan şey sin harfinin buradan iptal ve ilga edilmesi. Demek ki toparlarsak arkadaşlar ki bu son sayfamızdı. Bir muzari fiilin başına gelen S harfinin ki şöyle bir sonraki kelimeye de bağlanıyor olacak yani muzari fiile. Ecek acak anlamı verdiğini ifade edelim ve bu harfin ön ekin yakın gelecek bildirdiğini söyleyelim. Uzak gelecek için SF'yi kullanacağız. O da bir sonraki dersimizin konusu. İnşallah onu da anlatacağım. Fakat bu S'nin başına geldiği muzari fiilde herhangi bir şekli değişikliğe yol açmadığını, sadece anlamı görece olarak yakın bir geleceğe taşıdığını, yakın bir gelecek anlamı ifade ettiğini söylemekte yetinelim. Bir sonraki derste tekrar görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.